Şiddet hayatımızın içine yoğun bir şekilde işlemiş durumda. Bunun yanlış olduğunu bilsek bile hayatımızda olmasına içsel anlamda izin veriyoruz. Evet, belki bunu kabul etmek bazılarımıza zor gelebilir ama şöyle düşünün. Neden silahlardan etkileniyoruz? Neden mafyatik insanlara karşı korkuyla karışık bir saygı besliyoruz? Neden tehlikeli insanlara aşık oluyoruz? Neden çok bağıran, racon kesen liderlere sahibiz? Bunun yanıtı şiddet unsurlarıyla bağ kurmaya programlandığımız için olabilir mi? Şiddeti güç ile, şefkati zayıflık ile özdeşleştirmiş olabilir miyiz? Böylece kolektif olarak şiddet göstermeyi seçen kişinin aslında güçlü olduğuna kanaat getirmiş olabilir miyiz? Bizce bu soruların yanıtı evet ve toplumsal olarak bunun çok ciddi sonuçları var. Gücünü korku aktörlerine teslim etmemek. Güçlü olmak çok şeyi hızla değiştirebilmek demek. Bir insan saniyeler içinde öldürülebilir. Bir insan öldüğünde hem onun hem de yakınları için çok şey değişir. Aynı durum her türlü felaket senaryosu için geçerlidir. Tehlikeleri ve kötü olayları doğal olarak ciddiye alırız. Bu aslında kendimizi korumamız için son derece gereklidir. Ancak o kötü durumu yaratanlar da ciddi oranda bu dikkatten nasibini alır. Birinden şiddet gördüğünüzde o kişiye yoğun dikkat verirsiniz. Bir kişinin gücünü onun şiddet gösterebilme kapasitesiyle ölçtüğümüzde ise bambaşka bir problemle karşılaşırız. Bu durumda gücümüzü kendi ellerimizle o kişilere teslim etmiş oluruz. Sanılanın aksine gücü şiddetle kullanan insanlar o kadar da güçlü değil. Daha ziyade sizin gücünüzü elinizden almak isteyen kişilerdir. Kendi güçlerinin görünebilmesi ve güçlü imajının devam edebilmesi için sizi sürekli baskılama gereği duyarlar. Maalesef ki beynimizin yapısı bu şekilde suistimal edilmeye çok müsaittir. Nörolog Matthew Lieberman'a göre beyinde amigdala ile prefrontal korteks bölgeleri birbirine zıt biçimde çalışır. Korku ve anksiyete yaşadığımızda beynin amigdala bölgesi yani duygusal merkezimiz dikkat kesilir ve karar alma yetimizi sağlayan prefrontal kortekse ait kaynağı tüketmeye başlar. Prefrontal korteks çalışmayı kesince yanlış kararlar almaya başlarız. Bir başka deyişle korktuğumuzda I Q seviyemizde ciddi bir düşüş olur. Normal şartlarda kimse sizi aklınıza yatmayan bir konuda ikna edemez. Ancak korkutulduğumuzda ve beynin amigdala bölgesi aktif olduğunda akıl ve mantıktan uzaklaşırız ve kabul etmeyeceğimiz pek çok şeye evet diyebiliriz.
Türkiye'nin I Q ortalaması doksan. Bu kabul edilebilir zekanın en alt derecesi. En altı. Yani seksen dokuz olsanız geri zekalısınız. Şaka değil.
Ben inanmıyorum ben.
Bu yayınlandı.
Ben,
Yalnız I Q...
Ama bu, bu ama bu bu insanların kabahati değil ki hocam.
ben inanmıyorum.
Hah, şimdi bakın I Q nasıl
Ben inanmıyorum buna.
Evet.
ölçülüyor ona gelelim.
Yapmayın.
I Q sizin sırf ananızdan doğduğunuz zaman beraber getirdiğiniz zeka değil.
İnanmıyorum ben. Ben inanmıyorum.
Görgünüz, çevrenizin size verdiği bilgiler, çevrenizin size öğrettiği bilgi değerlendirme becerisi. Bunların hepsi birlikte I Q oluşturuyor.
O halde şöyle bir soru sormak gayet yerinde olacaktır. Toplumsal anlamda şiddet kültürünü kabullendiysek, kitlesel olarak sürekli amigdala bölgemizi fazla uyarıyor ve kendimizi akıl ve mantıktan uzaklaştırıyor olabilir miyiz? Korku kültürünün bizzat kendisi, Celal Şengör Hoca'nın dediği gibi I Q'muzu baskılayan faktörlerden bir tanesi olabilir mi? Dahası dikkatimizi korkuya verdikçe daha fazla korkuyu kendimize çekiyor olabilir miyiz? Şiddet ve ilişkiler. Teoride istediğimiz kişiye aşık olmakta özgürüz. Ama iş ciddiye bindiğinde o kadar da özgür olmadığımız ortaya çıkıyor. Psikolojik tarihçemiz bizim belirli insanlara çekinmemizi ve bazı insanları da adeta görmezden gelmemizi sağlıyor. Ne tip insana aşık olacağımız daha çocuk yaştayken şekillenmeye başlıyor. Küçükken gördüğümüz yakınlık ve mutluluk hislerini bize yaşatacağına inandığımız kişiler en çok aşık olmaya meyilli olduğumuz kişiler oluyor. Peki çocukken şefkat, nezaket ve samimi ilgiden uzak büyüdüysek ne olacak? Bizim küçükken aldığımız duygusal besinler, şiddet içeren bir aile ortamı, duygusal şantajlar veya kendini acındırma ise bizi zor bir aşk hayatı bekleyebilir. Bu durumda bizi gerçekten sevebilecek insanları dikkat odağımıza almayız. Çünkü onlar her ne kadar bize mutlu bir gelecek sunma konusunda iyi adaylar olsa bile bizim alışık olduğumuz gerçekliğimizin dışında gibi görünürler. Onları dikkate almayız çünkü sevgi ve ilgi konusunda çocukken gördüğümüz modelin dışında kalmaktadırlar. Onları benim tipim değil, çekici değil veya sıkıcı olarak adlandırabiliriz. Halbuki bunun açıklaması çok daha farklıdır. Duygusal veya fiziksel şiddet görmeye alıştığımız için doğru kişileri kendi gerçekliğimiz içinde bir yere koyamayız. Aşk, kişinin iliklerine kadar hissettiği çok gerçek bir duygudur. Eğer şiddete alıştıysak, içten içe o kişinin canımızı yakmasını isteriz ki onun gerçek ve dolayısıyla sevilebilir olduğuna ikna olalım.
Gücünü eline almanın başlangıç noktası, çocukluğun sonu. Peki bu olumsuz döngünün devam etmemesi için ne yapmalı? Öncelikle artık çocuk olmadığımızın farkına varmalıyız. Çocukken pek çok hayati konuda inisiyatif sahibi değilizdir. Anne babamız biz kendimizi bildiğimiz zamandan beri yanı başımızdadır. Yaşadığımız yere, gideceğimiz okula hep başkaları karar verir. Ama zaman içinde büyürüz ve başkalarının bizim adımıza aldığı kararların kendi kararlarımızla yer değiştirmesi gerektiğini kavradığımız bir zaman gelir. Bu tiyatroda bir alkışın başlaması ve bitmesi gibi zamanı kestirilemeyen gizemli bir el değiştirmedir. Bu kadar kestirilemez olduğu için de bazılarımız hiç gelmeyecek bir işareti bekliyor olabilir. Buradaki çelişkiyi görebiliyor musunuz? Eğer birisi bize artık nasıl yaşayacağına kendin karar verme zamanın geldi dese bile bu izin yine dışarıdan geldiği için bizim kararımız olmuyor. Dışarıdan gelen hiçbir etki gücümüzü elimize almamızı sağlayamıyor. Kendi gücümüz sadece içeriden açılabilen bir kapının ardında duruyor. Zaman içinde olmak istediğimiz kişiye, nasıl seveceğimize ve nasıl ilişkiler kuracağımıza bizim kendimizin karar vermesi gerekiyor. Eğer kişisel gücümüzü ele alma konusunda böyle bir tutum benimsemiyorsak, çocukken bizde bırakılan etkilerin insafına kalmış bir yaşam sürmekten başka seçeneğimiz kalmıyor. Bu nedenle bilinçli bir şekilde kendimize artık sorumluluğun bizde olduğunu, hayatımızın akışını olumlu yöne çevirmeye hazır olduğumuzu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Güç zorluktan doğar. Gücünü eline alan insan, hedefler belirleyen ve onları gerçekleştirmek için adımlar atan kişidir. Zor zamanlardan geçtiysek ve kafamız karışıksa, işe nereden başlayacağımızı bile bilemiyor olabiliriz. Ancak bunu bir dezavantaj olarak görmemeliyiz. Tam aksine bu haldeyken tam da olmamız gereken yerdeyiz. Zorluklar deneyimlemek, güçlenmek için bir fırsattır. Güçsüz hissettiğimizde gelecekte güçlü olacağımız bir zamana doğru hevesle bakma arzusu duyarız. Dikkatimiz doğal olarak bizim için en çok anlam ifade eden konulara yönelir. Zor zamanlar kolay ve keyifli zamanların yapamadığını yapar. Neyin olmaması, neyin sürmemesi ve hayatımızdan neyin çıkması gerektiğini çok net biçimde görürüz ve görüşümüz o kadar net olur ki bize acı getiren unsurlara odaklanmaya alışık olan dikkatimiz bir anda bir sifonun çekilmesi gibi aniden boş ve özgür kalır. Artık dikkati hayatımıza girmesine niyet ettiğimiz güzelliklere odaklanmakta kullanabiliriz. Bu noktaya gelmemize zorluklar neden olmuştur. Ama yön değiştirmemiz gerektiğine karar verdiğimiz anda Artık korkutulmaya ve üzülmeye gerek duymadığımız bir hale ulaşırız. Ruhumuzun acı deneyime olan ihtiyacı son bulmuştur. Ve yeni aldığımız bu karar bizi bundan sonra başka bir deneyim alanına taşıyacaktır. Gücünü kazanmak, dikkatin dıştan içe yolculuğu. Gücünü kazanmak, dışarıda ne olursa olsun dikkatini iç alemine yöneltmek ve kendinle tanışmaya hazır olmaktır. Çoğu insan koşullar onlara ne sunuyorsa ona uygun bir şekilde hisseder ve dönüşür. Böylece iç sesimiz hep geri planda kalır. Halbuki içe yolculuk dış koşullara rağmen ve hatta onların teşvikiyle yapılır. Kendimize kendimizle baş başa kalma fırsatı verdiğimizde gerçekten yuvaya dönmenin nasıl bir şey olduğunu anlarız. Dış koşullar ne kadar sert ve şiddetli olursa olsun, onların ötesine geçmemizi sağlayan gücü her zaman içimizde buluruz. İç alemimize yönelttiğimiz dikkat, asıl kaynakla temas noktamızdır. Orada aradığımız her şey, sevgi, şefkat, yaratıcılık, özgüven, bereket ve şans bulunur. Tüm bu özellikler aslında bizim iç dünyamızdan çıkan ve biz dikkatimizi bunlara verdikçe dış dünyada tezahür eden unsurlardır. Dikkat odağımızı dıştan içe çevirdikçe istediğimiz her güzelliği hayatımıza getirme gücüne sahip olduğumuzu anlarız. Sevgi ve ışıkla.